Urla'da Ankara Üniversitesi Mustafa Koç Deniz Arkeolojisi Araştırmaları Merkezi'ndeyiz. Burası çok güzel bir yer. Ee, dışarısını da göstereceğiz tabii. Yanımda da Profesör Vasıf Şahoğlu var. Efendim bu e, gerçekten ilginç yani buradaki arkadaşlar puzzle'da seviyor oynamayı herhalde. <laughs> Ama bu, yani bu puzzle gerçekten insana tarihsel olarak çok şey anlatıyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Burası bizim şu an e, laboratuvarımızdayız. E, ve e, İzmir bölgesinde biz İzmir Bölgesi Kazı ve Araştırmalar Projesi olarak e, farklı farklı kazı yerlerinde araştırmalar yapıyoruz yıllardır. Limantepe, Urla'da e, Limantepe bizim anahtar yerleşim yerimiz. E, her şeyin başladığı yer diyelim. Hem karada hem deniz altında e, arkeolojik kazılar, araştırmalar yapıyoruz. Ama mesela tam şu an önümüzde duran e, kaplar e, bizim Karaburun'da Çeşme Arkeoloji Müzesi ile birlikte Kömürburnu'nda yaptığımız e, bir kurtarma kazısından geliyor. Burada bir mezarlık kazdık. Geç Tunç Çağı'na tarihleniyor ve bunlar da aslında bebek mezarları. Dediğiniz gibi e, biraz puzzle gibi. Burada laboratuvarda e, on iki aylık kazı konumundayız biz şu an Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde. Bu da çok yararlı oldu bizler için. Böylece bütün yıl boyunca laboratuvar çalışmalarımızı sürdürme imkanı sağladı.
Kaç yıllık bunlar? Ne kadar?
Bunlar yaklaşık üç bin dört yüz yıllık.
Tamamen tuzdan arındırıp sonra kurutmaya alıyoruz. Eğer tuz kalırsa biz bunu direkt kurumaya alırsak bu sefer bünyedeki tuz kristalleşiyor ve eserde çeşitli tahribatlara sebep oluyor. Bunu engellemek amacıyla musluk suyu, saf su kademeli bir şekilde bunu her hafta ölçümlerini düzenli olarak yapıp en son bittiği noktada karar verip kurumaya alıyoruz.
Özellikle Limantepe'deki çalışmalarımızda e, deniz kıyı şeridinin Neolitik çağda günümüzden beş yüz altı yüz metre denizin içinde olduğunu ortaya koyduk. Yani bugün denizin altında batık olduğunu ortaya koyduk.
Yani denizin altında bir şehir var aslında.
Denizin altında büyük ihtimalle Neolitik çağ yerleşimi, yani günümüzden sekiz bin yıl önceki yerleşim denizin altında ve kıyıdan çok içeride. O zaman kıyı oradaymış, onu ortaya koyduk. Yaptık mesela Limantepe burada ve Karantina Adası denizaltının e, haritalandırmasını yaptık.
Hmm.
Zaten burada ortaya çıktı ki Neolitik çağdaki kıyı şeridi bu yeşil gördüğümüz alan ve dolayısıyla buralarda büyük ihtimalle Neolitik çağ yerleşimleri var. Yine son e, bu yıl e, yayın yaptık Ocak ayında Çeşme Bağlar arasındaki kazımızda özellikle insanlık tarihindeki en büyük doğa olayı olarak bilinen Tera volkanının patlaması, Tera Adası'ndaki ve onun patlamasıyla e, gökyüzüne püsküren külleri bulduk. Çeşme'deki kazımızda günümüzden üç bin beş yüz yıl önceye tarihleniyor bunlar. Artı onun yarattığı tsunami ile Çeşme yerleşiminin tamamen yerle bir olduğunu ortaya koyduk ve buradan da yola çıkarak Ege kıyılarında, kıta Yunanistan olsun, Girit, Batı Anadolu, Ege adaları, bütün kıyı yerleşimlerinin de aslında o dönemde tamamen yerle bir olduğu, olmuş olması gerektiğini ortaya koyduk. Şimdi bu konu üzerine yeni gelişmeler olacak.
Tsunami o kadar büyük bir e, etki yaratmış yani bu kadar büyük bir şey.
Kesinlikle. Çok büyük. Yani bugüne kadar e, bu, bu olayın zaten dediğim gibi kay-, insanlık tarihinde hay-, kayda geçen en büyük doğa olayı, ama bunun izlerinin te Çeşme kadar e, kuzeye geldiğini ilk kez arkeolojik veriyle ortaya koyduk. O açıdan çok önemli bir e, keşif oldu. Uluslararası da çok yani ses getirdi. Bu arkaik çağ dediğimiz milattan önce altıncı yüzyıla tarihleniyor. Yani iki bin altı yüz yıllık bir e, seramik aynı şekilde bunlar da.
Bu da denizden mi çıktı bunlar?
Bunlar deniz altındaki kazılarımızdan şu grup.
Çok güzel.
Evet, e, oldukça da hani müze, müzelerde göreceğimiz şekilde yapılmış böyle çok görkemli eserler. Denizin altında bir de e, korunma durumu çok daha iyi olabiliyor.
Korkuyorum ama bir şey yok.
Uzmanları için çok görkemli eserler, arkaik çağ e, seramikleri.
Evet, harika bir şey yani. Şu haliyle bile, değil mi?
yirmi dört yıl önce kazdık. Ancak bugün yayın için onları çalışıyoruz. Yani çok uzun bir süreç, belgelemesi, depolaması çok önemli biz arkeologlar için. Burada işte o şan, o olanaklara sahibiz, o çok önemli. Seramik analizleri yapıyoruz. Mesela şu masada gördüğümüz örnekler günümüzden dört bin beş yüz yıl öncesine ait. O dönemde e, bunlara yapacağımız petrografik ve kimyasal analizlerle, e, kil analizleriyle nereden geldiklerini bulacağız. Mesela Orta Anadolu'dan gelen bir seramik olabilir. Nasıl formlar olduğundan yola çıkarak da ticaret için mi gelmiş, insanlar gelip burada mı yaşamışlar? Tüm bunun gibi daha farklı sorulara e, ulaşıyoruz. Buradaki arkeoloji projelerimiz tabii birçok kurum ve kuruluşun destekleriyle gerçekleştiriliyor. Aksi düşünülemez. Öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tabii izinleri ve maddi destekleriyle yürütüyoruz. Ankara Üniversitesi'nin her türlü maddi, zaten Ankara Üniversitesi adına yürütüyoruz. Lojistik desteği, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle maddi destekleriyle.
Ege kıyıları, İzmir kıyıları özellikle de e, dünya insanlık tarihine dair o kadar değerli ipuçları, kanıtlar barındırıyor ki bunları bulup e, ortaya çıkarmak gerçekten sabır isteyen, çok emek isteyen ve en çok da bilim isteyen bir alan. Bu Urla'daki bu merkez gerçekten e, görülmeye değer bir yer ve yaptığı iş de çok önemli. Bugün burada e, çok faydalı, çok güzel bilgiler aldık ve sizlere de aktarmaya çalıştık.